Marakeş'ten hepinize merhabalar dostlar. Bu sefer istikamet Fas'ın en ünlü, en güzel kentlerinden bir tanesi olan Marakeş. Bir iş için buradayım. O arada da video çekmek istiyorum. Size Marakeş'in güzelliklerini, kültürünü, o dar sokaklarını göstermek istiyorum. Marakeş'e e, aslında dün geldik. E, fakat dün video çekemedik yorgunluktan. Bugün başlıyoruz. Marakeş Medina'sıyla başlıyoruz. Eski Marakeş'te o dar sokaklar, kiremit renkli evler, çok güzel yerler, farklı kültürler. Onları size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Krallıkla, <laughs> hanedanlıkla, hala hanedanlıkla yönetiliyor. Yüzlerce yıldır olduğu gibi e, babadan oğula geçen bir yönetim şekli var. Ee, uzunca bir süre Fransızlar burayı koruması altında tutmuş. Dolayısıyla Fransızca da birçok kişinin konuştuğu lisanlardan biri. Araplarla Berberiler beraber yaşıyorlar burada halk olarak. Berberi halkı. Sözü fazla uzatmıyorum. Gezmeye başlıyoruz. Gelin. Evet, şimdi geldik Marakeş Medina'sının içine. Yani o surların içerisine. Kutubiye Camii'ne, daha doğrusu minaresine doğru da yürüyoruz. Burası on ikinci yüzyılda yapılmış bir minare aslında. Buralarda genellikle gördüğünüz minareler yuvarlak değil, köşeli Arap dünyasında. Bu da öyle. Daha sonra buraya gelen Araplar zaten Endülüs'e geçiyor. Endülüs gözümde oraları sizlerle beraber gezdik. Bu da o zamanlardan yapılmış bir caminin minaresi. Aslında bir bahçenin içerisindeyiz dostlar şu an. Burası bir külliye olarak yapılıyor. Tek bir cami olarak yapılmıyor. Kütübiye diye anlatılıyor. Aslında kitaplar demek. Yani kütüp Arapça kitap demek. Kütüphane, bakın oradan kurabilirsiniz. Bu da işte Kitap Cami ismine sahip. Kütübiye Camii'nin minaresine doğru yürüyorum. Gelin. Evet, yaklaşık yetmiş metrelik Muvahhidler döneminden kalma bu minareyi de gördük. Şimdi Medina'nın içinde dolaşmaya devam edeceğiz.
Burada dolaşırken Fas'ta şunu göreceksiniz. Evlerin, duvarların renkleri hep aynı. Çünkü buranın kilini alçı malzemesinin içine koyuyorlar ve her yer aynı renkle kapatılıyor, sıvanıyor. Dolayısıyla yeni binalarda, eski binalarda, duvarlarda her yerde aynı renk var. Çok hoş bir e, doku vermiş. Bu arada çok sinek var dostlar ya, çıldıracağım. Yani her yerdeler, <laughs> gitmiyorlar. Şimdi Medine'nin içinde dolaşalım. Zaten o rengi de, dokuyu da, mimari de göreceksiniz. Onu da gösteririm ben size gene. Buyurun bakalım. Şimdi sıra geldi Bahia Sarayı'na. Efendim burası on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüz ellilerde inşa edilmiş bir hanedanlık sarayı. Yeni bir saray, çok eski değil. Fakat e, sarayın işçiliği çok güzel. İşte seramikleri, ahşap işçiliği mükemmel ötesi. Ve hani buraya geldiğiniz zaman görmeniz gereken yerlerden bir tanesi zaten Medina içerisinde. Fas'ta aslında her bölgede farklı farklı el sanatları var. Her bölgenin kendine ait bir el sanatı var. Marakeş'inki de ahşap işçiliği. Öyle böyle bir ahşap işçiliği yok. Dün akşam yemek yerken rehberle konuştuk. Tabii artık yavaş yavaş o el işi ustaları burada da e, çok devam edememeye, yavaş yavaş sayıları azalmaya başlamış. Hatırlarsanız Türkiye'yi de gezerken e, el sanatlarının yeni nesilde çok ilgi görmediğini söylüyorduk. Hep ondan dert yanıyorduk. E, burada da sanırım öyle bir şey var ama boş verin, çok o detaylara girmeyelim. Hadi gelin sizle Bahia Sarayı'nı gezelim. Sarayı geziyoruz ama size bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada yazılar var. Bu yazılarda İngilizce var, Arapça var, Fransızca var ve Berberice var. Bakın şurası. Berberilerin yazıları da artık yavaş yavaş Fas'ta daha çok kullanılmaya başlamış. Bir kültür yavaş yavaş tekrar hak ettiği değeri buluyor diyelim. Onu da söyleyeyim, bu gördüğünüz ilginç yazı aslında Berberilerin yazısı.
Efendim saraydan çıktık, şimdi geldik çok güzel bir kooperatife. Burada argan yağı bir numara, dünyanın bir numarası. Biz de şimdi argan yağı alacağız, bakacağız, size göstereceğim ama burada Fetva Hanım'a soracağım. Argan yağı neden burada önemli diye. Kendisi Türkçe konuşuyor bu arada.
Ama biraz.
Merhabalar.
Merhaba.
Biraz.
Merhaba.
Ee, size argan yağını sorayım.
Evet.
Neden Fas'ta, Marakeş'te argan yağı bu kadar ünlü?
Bu argan yağı e, yani mucize.
Mucize.
Evet. Saç, yüz, cildi. Mesela saç önce duşta masaj kafa bu kepek, sedef.
Kepek. Hepsine.
Evet.
Ha, hem sedef hem kepeğe.
Yüz gece, akşam.
Gece yatmadan sürüyoruz.
Üç, evet, üç dört damla güneş leke, e, mesela sivilce, vileke sivilce.
Şimdi
Bu cildi kuru cilt, alerji, çatla, egzema, hepsi.
hepsine. Mucize gibi, mucizevi.
Mucize, evet, evet.
<laughs> E, dünyada en çok Fas'ta üretiliyor bu, değil mi?
Evet, sadece fas.
Bu saf argan. Hiç başka bir şey yok içerisinde.
Evet. Evet.
Süper. O zaman e, biz de argan yağımızı alıp gideceğiz ama ben çok teşekkür ediyorum sizlere bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederiz. Eyvallah.
<laughs> Sağ olun.
Görüşürüz.
Sevgili dostlar, bilginiz olması açısından iki bin yirmi dört Kasım'ında bir euro on Fas dirhemi ediyor. Mesela bu argan yağı beş yüz mililitre aldım bir tane. beş yüz dirhemde yaklaşık elli euro tutuyor. Organik argan yağı pahalı mı? Ucuz mu? Bilmiyorum ki. Hiçbir fikrim yok. Efendim şimdi sıra geldi Marakeş'in en renkli, en güzel yerine. Bahçelere geldik efendim. Majorelle'in bahçelerine. Burası e, aslında şöyle söyleyeyim. Jacques Majorelle, Fransız oryantalist bir ressam. Fas'a geliyor bin dokuz yüz yirmi üçte. Sonra da kendine dört dönümlük bir arazi alıyor. Bu arazinin kenarında palmiyeler var. Zamanla arazi büyüyor. bin dokuz yüz yanılmıyorsam otuzlarda içine bir kübik villa yapılıyor. Arazi büyüdükçe bahçeler, çeşitler, bitkiler arttıkça artıyor. En son Yves Saint Laurent buraya sahip çıkıyor bin dokuz yüz seksenlerde. Marakeş'in içerisinde çok renkli bir yer. Burada üç yüze yakın pandemik bitki var. E, pandemik ne be? Kafa da gitti iyice pandemiden. Endemik bitki var. Palmiyeler var, bambular var. Şimdi Muhammed'le konuşuyorduk. Escobar'ın evini kapattığı gibi buradaki bambularla buranın kenarlarını da kapatmışlar. Birçok yerde bambu göreceğiz. Mükemmel bir yer. Yani bu koşturmacadan, kalabalıktan böyle bir yere gelmek çok hoşuma gitti açıkçası. Çok fazla sözü uzatmayayım. Gelin beraber dolaşalım. Kübik Villa'yı görelim. Buradan da Muhammed'e teşekkür edelim.
Ben teşekkür ederim.
Evet dostlar, villayı gezdik, şimdi çıkışa geldik ama villayı gezerken yapılarda, saksılarda, kenarda köşede bir mavi gördünüz. İşte bu Majorelle mavisi. Ee, abimizin literatüre kazandırdığı bir mavi. Muhteşem bir mavi değil mi ya? Şimdi bitirelim, yavaş yavaş çıkalım. Bakalım sonra ne var, inanın ben de bilmiyorum. Hep beraber Marakeş'te devam ediyor gezimiz. Buyurun. Marakeş'te yeni bir gün. Bugün macera dolu bir gün yaşayacağız. Atlas Dağları'na gidiyoruz. Jipler geldi. Jiplere atlayacağız. Fas'ın en büyük sıra dağı olan Atlas Dağları'na çıkacağız. En üst noktası, en tepe noktası yaklaşık dört bin metrelere varıyor. Berberi halkı yaşıyor dağların eteklerinde. Atlas Dağları baktığınız zaman Fas'ta aslında çölle kuzeydeki yaşamı birbirinden ayıran bir sıra dağ e, silsilesi efendim. Hani Fas çöl bir yer, Arabistan gibi düşünmeyin. Atlas Dağları'nın kuzey tarafı, Atlantik'e bakan tarafı yemyeşil tarım yapılıyor. Görüyorsunuz zaten şehri. Öyle bir çöl havası yok Arabistan gibi. Fazla konuşmayayım. Jiplere binmeye başladık. Gidelim Atlas Dağları'nı, Berberi halkını, o güzel manzaraları sizlerle beraber görelim. Zaten anlatılacak bir şey olursa araya girer anlatırım ya da dış ses yaparım. Gelin bakalım. Yeni bir gün Marakeş bizi bekliyor.
Evet, Atlas Dağları'nda nane çayı molası. Buralarda çok ünlü nane çayı. Aslında yeşil çayla yapıyorlar. Sonra içerisine nane koyuyorlar. Şeker sevmiyorsanız bunu belirtmeniz gerekiyor. Yoksa normalde şekerli yapıyorlar. Şimdi Atlas Dağları'nı geziyoruz. Berberilerden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü artık Fas'ta, Marakeş'te, tabelalarda da onların yazıları var. Daha fazla halkın içindeler. Bugüne kadar hep e, arka planda kalmış olmalarına rağmen. Berberiler aslında Kuzey Afrika'nın bir etnik grubu, bir halkı. Ee, Romalılarla da muhatap olmuşlar, Araplar geldiğinde onlarla da olmuş, sonra Müslümanlaşmışlar. Yani yüzyıllardır buralardalar, bu topraklarda yaşıyorlar. Bu Atlas Dağları'nın etekleri de onların yuvaları. Burada daha çok köyleri var, Berberi köyleri. Müzikleri, kıyafetleri, gelenekleri kendine has bir topluluk. Biraz daha şu güzel manzaraları seyrederiz. Sonra artık e, yarın sizlerle beraber Marakeş'te pazarlara inmek istiyorum. Pazarlara, sokaklara, o rengarenk dükkanları görmek istiyorum. Bakalım yol bizi Marakeş'te nereye götürürse. Bana bir nane çayı molası, size keyifli seyirler. Evet dostlar, Marakeş'te yeni bir gün. İşler bitti, grubu gönderdik. Bugün gezeceğiz sizlerle. Marakeş Medina'sını sindire sindire gezeceğiz, dolaşacağız. Bugüne başlamadan önce size otelimi göstermek istiyorum. Savoy Le Grand diye bir otelde kalıyorum. Çok güzel bir otel. beş yıldızlı, güzel. Buraya geliyorsanız, biraz konforlu bir yerde kalayım diyorsanız değerlendirebilirsiniz. Linkini aşağıya bırakırım. Bu arada otelin hemen yanında Carrefour falan var. Alışveriş yapıp oturabileceğiniz kafeler var gündüz gece. Ee, o yüzden hoş bir yerde. Şimdi burada at arabaları var dostlar. At arabasıyla gitmek istiyorum merkeze. Orijinal olsun, biraz değişik olsun diyorum. Bakalım bir tane at arabası bulabilirsek atlayıp gezeceğiz. Hadi Medina'da görüşürüz. Buyurun.
Dostlar geldik meydana. Gördüğünüz gibi yılanlarla karşılandık. Hayatımda ilk defa bir yılana dokunuyorum. Isırmaz dedi. Umarım ısırmaz. Meydan böyle. Maymunlar, yılanlar. Burada da kobralar var bu arada. Onlar ısırıyor. Bayağı tehlikeli. Size yılanla meydandan <laughs> merhaba diyorum. Gezmeye devam ediyorum. Bakar mısınız şuna? Mükemmel. Marakeş Medina'sındaki Jemaa el-Fnaa Cami veya diğer adıyla Camiül Fena meydanına geldik. Yılanlarla karşılandık. Ee, şimdi bir kafeye oturdum. Bir nane çayı içeceğim. Aslında nane çayı biliyorsunuz, beyaz çay. İçine nane koyuyorlar. Bla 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 bla. Ama bir mola verelim. Çok kahve içtik sabah. Efendim bu Marakeş Medinası aslında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiş bir alan. Daracık sokakları var, çok güzel mağazaları, dükkanları, el işi atölyeleri vesaire vesaire var. Ee, bu Medina'nın da en önemli noktası, merkezi işte bu Jemaa el-Fnaa Meydanı. on birinci yüzyılda burada birçok idam gerçekleştirilmiş. İsmi de oradan geliyor sanırım. Bir bilgi daha vereyim. Hırsızlık çok. Ee, yani gezerken özellikle böyle kalabalık meydanlarda çantalarınıza dikkat edin. İki, insanlar video çekilmeyi çok sevmiyorlar. Nane çayımız da geldi. Thank you very much. Okay. Çayımız böyle. Nane direkt içinde. Döküş yok. Ee, şimdi kafede oturdum, biraz mola veriyorum bu suk dedikleri daracık sokaklara girmeden önce. Neyse konumuza dönelim. Yani çantanıza, cüzdanınıza sahip olun. Ayrıca burada pasaportunuzun fotoğrafını cep telefonunuza taşımanız da yeterliymiş. Pasaportu yanınızda taşımanıza da gerek yok. Otelde kilitli kutuya bırakabilirsiniz. Ee, fiyatlar konusunda bir şey söyleyeceğim. Bu atıyorum herhangi bir meyveciyi çekiyorsunuz, bir şey çekiyorsunuz, hemen para istiyorlar. Ve yani mesela az önceki yılanlarla çektiğimiz fotoğrafı gerçekten gaflet ve dalalet anında yapıştırdılar boynuma. Neyse dedim videoda olsun. Yani dört yüz dirhemden açıyorlar kapıyı. İşte elli dirheme, altmış dirheme bu kadar var kardeş, vermiyorsan, kabul etmiyorsan al sil videoları dediğinde peki diyorlar, veriyorlar. Yani her fotoğraf karesine para istiyorlar. Bilginiz olsun. Ee, buraya fotoğraf çekmeye falan gelecekseniz bir şeye ilgi duyduğunuz an yapışıyorlar üstünüze. Yani itici bir şey ama buranın kültürü, ne yapalım yani, insanlar böyle para kazanıyor. Ben şimdi nane çayımı içeyim efendim. Ondan sonra sizle o güzel dükkanların arasına girelim, ne dersiniz? Hadi bakalım.
Şimdi geldik suklara. Burası büyük bir kapalı çarşı gibi düşünün. Bir sürü dükkanlar var, bir sürü eşyalar satıyorlar. E, otantik eşyalar da var. İşte el işleri, kilimler, seramikler, birçok şey var. Ve çok karmaşık, üstü de kapalı. Hani böyle çok navigasyondan buraları, sokakları bulabilir misiniz bilmiyorum. Mesela ben şu an tamamen doğaçlama dolaşıyorum. Buraya yolunuz düşerse bu sukların içinde kaybolmanız lazım. Fotoğraf çektirmeyi, video çektirmeyi e, sevmiyorlar. Onu da belirteyim. Hani öyle kameranızı, fotoğraf makinenizi kafanıza göre her insana, her dükkana yöneltmeyin. Fırçayı yiyorsunuz. Ben yedim, siz yemeyin. Hadi bakalım şu suklarda dolaşmaya devam edelim. Gelin. Ufak bir kahve molası vermeye karar verdim. Şimdi buraya gelmeyi düşünenler için şöyle bir durum var. Süper otantik. Okey. Fakat esnaf yani e, çok fazla sizle muhatap oluyor. Yani kendiniz rahat gezemiyorsunuz. Onu söyleyeyim. E, mesela az önce bir hana girdim. Şurada çok güzel bir han vardı. E, hanın içini çekmek istiyorum. Hemen geliyorlar. Merhaba, neredensin? Şuradan mısın? Buradan mısın? Bak bunlar yani insan diyor ki ya bir sal abi beni, bir gezeyim, dolaşayım, öyle konuşalım. Kültürleri böyle. Alışın. Buraya gelmeyi planlıyorsanız bunu bilerek gelin. Ee, biraz lastik gibi sinirleriniz olması gerekiyor. Neyse, kahvemi bitireyim. Bu sokaklarda kaybolmaya devam edeceğim. Daha bayağı vaktimiz var kaybolacak. Dostlar, sokaklarda geziyoruz ama buraya has bir tatlı var. Badem hamuru ve portakal çiçeğiyle yapıyorlar. Ee, ceylan boynuzu olarak geçiyor Türkçesi. Gazelle's Horn diye. Mağribi kurabiyesi, portakallısı, limonlusu, vanilyalısı çeşit çeşidi var. Corners de Gazelles diye de bir dükkan. Aşağıya belki linkini de bırakırım. Bu sokakın ara sokaklarında, kaybolduğumuz sokaklarda böyle bir tatlıcı var. Şimdi sizler için deneyeceğim, göstereceğim. Tanesi on beş dirhem, onun da bilgisini vereyim. Gelin tadalım. Farklı lezzetler buralara ait. Buyurun.
Evet dostlar, uzunca süredir geziyoruz. Acıktık, haliyle bir yemek yiyelim dedik. Ben de o Jemaa el-Fnaa Meydanı'nda içgüdülerime güvenerek, tamamen hissi kablem bukuyla bir restoran seçtim. Biraz kalabalık olmasına, fiyatların çok ucuz olmamasına dikkat ederek Allah'a şükür bugüne kadar bu yöntemimle hiç problem yaşamadım. Neyse, seçtiğim restoranı size de göstereyim. Ya üç beş euroya kocaman biftek içecek falan yaptım yani, öyle söyleyeyim size. Et ucuz burada. Ee, işte kırk dirhem, elli dirheme deli gibi et yiyorsunuz. O yüzden değerlendirebilirsiniz. İki, İngilizce bilen çok az insan var. Fransızcanız varsa çok daha rahat edersiniz burada, onu da söyleyeyim. İngilizce anlaşamayabiliyorsunuz. Üç, şimdi deri tabakhanelerine doğru gitmeye çalışıyorum. İngilizce bilen çok yok. Tana dedikleri bir isim varmış bunun. Leather tanner İngilizce, hani e, deri tabakhanesi. Bakalım bulabileceğim mi? İki saatim var. Bulursam o tabakhaneleri de göstermek istiyorum size. Fotoğraf çekmek istiyorum. Bulamazsam artık yapacak bir şey yok. Buyurun beraber gezelim, gelin. Evet dostlar, yaklaşık yarım saatlik yürüyüş sonunda tabakhaneleri buldum. Arkamda tabakhaneleri görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir koku var. Burada da renklendiriyorlarmış. Abi sağ olsun beni gezdiriyor. Bakalım ne fiyat isteyecek, o ayrı konu, onu sonra konuşuruz. İşte tabakhane. Allah'ım kokuyu size anlatamam dostlar. Tabakhanenin kokusunu anlatamam. Evet sevgili dostlar, tabakhaneden çıktık. Şimdi yavaş yavaş otele doğru yürüyorum. Üç buçuk oradan, tabakhaneler biraz uzakta. Otele yaklaşık üç buçuk kilometrelik bir yolum var. Biraz mola vereyim. Bugün epey yürüdüm. Sizle dolaştık. Şimdi tabakhane ile ilgili o gezdiren adam benden tam üç yüz dirhem istedi. Bu arada onu söyleyeyim. Ama ben pazarlığı yirmi dirhemden açtığım için artık e, sinirler iyice gerildi ve yüz dirheme anlaştık. Tek başınıza gelecekseniz o bölgede bir Allah'ın kulu İngilizce konuşmuyor. Bilmiyorlar yani. O ben o tabak mı ne, öyle bir kelime vardı ya. Onu söylemeseydim gösteremezlerdi. İngilizce bilmediği için yolu tarif edemiyorsunuz. Araplar kameraya e, çok fazla e, görü, gözün, gözükmek istemiyorlar. E, Berberilerde sorun yok. Biri kamera istiyor, biri çekme diyor, biri çek diyor. Böyle çok kaosun hakim olduğu bir ortam. E, yani gelecekseniz tek başınıza bunları bilin. Cebinizde bozuk dirhemleri ayarlayıp gelin. Öyle iki yüz dirhemle gelirseniz üstüne alamazsınız.
Size birkaç tüyo vereyim burayla ilgili e, sokakları dolaşmadan önce. Birincisi, hani yemek konusunu söyledim. Buraya gelecekseniz burada Jad Mahal diye bir e, restoran var. Çok güzel gece şovları yapıyor. Yemekleri çok iyi. Asya mutfağı ve Fas mutfağına dair hani güzel yemekler veriyor. Eğer böyle iyi bir restorana gidelim, nereye gidelim diye düşünüyorsanız Jad Mahal'i değerlendirebilirsiniz. Hem şovları da oluyor. Akşam on bir on ikiden sonra da canlı müzik e, kulüp havasına bürünüyor. Orayı değerlendirebilirsiniz. Tavsiye edebilirim orayı. Yemekleri çok güzeldi. Evet dostlar, Marakeş gezimizin sonuna geldik. Artık yavaş yavaş İstanbul'a dönüyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gördüklerimi, gezdiklerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Sorularınız olursa aşağıya yazın. Biliyorsam e, vakit buldukça memnuniyetle cevap veririm. Şimdi Marakeş otantik bir yer. Gördüğünüz Afrika ile Arabistan'ın karışımı gibi. Sokakları, insanları, üstünüze saldıran esnafı, e, pazarlıkları, onları konuştuk videoda. Her bütçeye uygun bir seçenek sunuyor. Ee, çok lüks restoranlarda akşam yemeği yiyebilirsiniz, gece kulüplerine gidebilirsiniz, canlı müzik dinleyebilirsiniz ya da meydanda dolaşıp daha e, halkın içine girebilirsiniz. Benim gibi ama şehrin dışındaki kalabalık o e, tabakhanelerin olduğu yerlere gitmeyin. Güvenlik konusunda aslında bir sıkıntı yok. Hiçbir şey hissetmedim. Ee, sadece hani hırsızlık konusunda herkes uyardı. Buraya gelecekseniz onu atlamayın. İki, Avrupalı turist çok fazla. Mesela şu an altı Kasım iki bin yirmi dörtte çekiyorum bir videoyu. İçinde bulunduğumuz otelin havuzu hınca hınç yabancı turistle dolu. Havuza giriyorlar. Çünkü otuz derece bugün burası. Hani e, Avrupalı için bir e, kışın kaçmalık tatil rotası. Dolayısıyla gelişiyor, güzelleşiyor ve vize olmamasından dolayı Türkiye'den bence çokça tercih edilecek bir yer olacak diye düşünüyorum. Sözü fazla uzatmıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir gezide, başka bir seyahatte tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.